Atlılar, her düşmanı ezip geçin. Son direniş hattını parçalayın. Bursa bizim olacak. Son düşmanı da yok edin. Bursa bizimdir. Atlılar, her köşeyi temizleyin. Okçular, göğü karartın, düşmanı sersemletin. Kapıları parçalayın ve içeri girin.
Her darbede zaferi kazanın yiğitler.
Artık kimse duramayacak. Bursa bizimdir. Alevleri aşın, Bursa'nın kalbine ilerleyin. Yiğitler, Bursa fethedildi. Zafer bizimdir. Allahu Ekber.
Bursa fethedildi. Zafer Kayı'nın. Bursa fethedildi. Kayı'nın gücü tüm şehirde.